Kızılcık Şerbeti'nden herkese selamlar. Geçtiğimiz bölümün sonunda Alev sözü bastı ve hamile olduğunu söyledi. Gelecek bölümde bu haberle şok olan Pembe hemen yeni planlara koyulacak. Tepkilerini iyice abartacak. Alev'in iş yerine gidip ona hakaretler edip para teklif edecek. Bu sinirle orada Umut'u da görünce onu da azarlamayı unutmayacak. Kızına hiç yakıştırmadığı Umut'u parayı bahane ederek küçümseyecek. Bu durumdan iyice sıkılan Umut'un Nursema ile ilişkisi iyice zedelenecek. Nursema'ya çok kötü davranacak. Bu ikilinin arasının birkaç bölüm çok kötü olduğunu izleyeceğiz. Çimen ablasının üzüntüsüne dayanamayıp gidip Görkem'le konuşacak. Fatih'in Doğa'yı aldattığını söyleyecek. Daha önce Pembe'nin doldurmasına gelen Görkem bu durumu hiç önemsemeyecek. Gidip Fatih'e bu durumu anlatacak. Onunla ilişkisini ilerletmek istediğini söyleyecek. Bunları duyan Fatih Doğa ile buluştuğunda onu ve ailesini suçlayacak. Onunla bundan sonra beraber olmak istemediğini söyleyecek. Doğa bu duruma çok üzülecek. Fatih'i takıntı haline getirecek. Bu bölümde Ömer'in oğlu Metehan için çabalarını izleyeceğiz. Onu bu ilişkiden döndürmek için elinden geleni yapacak. Kanalımıza henüz abone değilseniz birlikte her bölümü değerlendirebilmemiz için hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca ekstra yorumlarınızı da aşağıdaki yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.